Şimdi sıra geldi bunları süzmeye. Bu, görüyor musunuz burada sirkenin burada ebesi deriz, sirke ebesi deriz, sirke anası derler. Bu ana. Bu da ne sirkesi bu? Elma sirkesi. Bu elma sirkesi. Arkadaşlar. Ben bunu süzeceğim şimdi. Şimdi süzüyorum bunu. Elma sirkesi. Kanına bir kaşık getirseydim keşke. Bir kaşık alayım geleyim ben. Kaşıkla geçireyim onu ben. Bu elma sirkesi. Biliyorsunuz, kıpkırmızı olmuş. Şimdi bunu açacağım içine. Niye açmıyor bu? Niye açmıyor ya? Bıçak getirmem lazım.
Bu da üzüm sirkesi. Şimdi ben bundan, şu elim temiz benim de, şunu şöyle süzeyim ben. Bunu da süzeceğim şimdi. Bakayım. Bunu da ben bir süzeyim. Devir daim yapayım. Bu üzüm sirkesi. Şöyle süzeyim hemen. Bak annesi, ebesi. Gördünüz mü? Sirke ebesi bu. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu şimdi, bu sirke ebesi görünüyor mu orada? Şeyin arkasında. Bakın. Aynen. Bakın şöyle. Bak. Böyle şeffaf bir şey kendiliğinden oluştu bu. Kendiliğinden oluşuyor. Şimdi ben bunu bu elma sirkesinin içine bırakacağım. Bu şekilde mayalansın. Orada maya olsun. Bunları ben yaparken hiçbir şekilde sadece su var bunun içinde. Hiç başka bir şey yok. Suyla elmaları doğradım. İçine koydum. Bu üzüm ama üzüm sirkesi bu. Bu elma sirkesi. Doğradım, beklettim. Aşağı yukarı bir sene bekledi bu karanlık yerde. Ağzını kapattım ben onun. Gördüğünüz gibi berrak bir renk. Tortusu dibinde. Biraz uzun video oldu sanki.
Bu da uğraştırıyor şimdi ha. İnce süzgeci ya, bu da aslında buna göre iyi.
Ne işler yapıyorsun?
Ya sirke vardı ha, onu süzüyorum.
Sirke mi? He.
Aha, olmuşlar da. Şimdi tekrar delikleri çok ince bu süzgecin. Aslında güzel ama biraz yavaş geçiriyor. Kaşıkla böyle tahta kaşıkla yapıyorum. Böyle süzeceğim. Bunun ağzını ben bir kapatayım. Şunu sıkıca yine aynı yerlerine bunu böyle süzdükten sonra koyacağım. Orada tekrardan bak dibe çökmedi, ebesi üstünde. O bir tanesi ona yeterli. Mayalanması için. Tadını da hiç bakmadım. Şeyi keskin kokusu ama <coughs> koku keskin de sirkenin tadına bakmadım. Neyse sonra geçirdikten sonra en son bakarım ona. Da çok uzun sürecek bu video ya. Kesebilirsem bazı yerlerini keserim. Bakayım.